Hatırla rızkı veren Rabbinin emrini.
İnfak et diyor sana, sorgula nefsini.
Kalbini karartmasın şu dünyanın sevgisi.
Hadi gel kardeşim dertlere deva olalım. Hadi gel kardeşim dertlere deva olalım. Olalım, olalım, olalım.
Verdiğin senindir senin.
Resuldür tek rehberin.
Düşkün mazlum yetimlere
Ulaşsın o gür sesin.
bağlandık bizler bu yola.
Yürekten yana yana.
Sen de katıl şu kervana.
Verdiğindir hep senin, verdiğin senindir senin. Resuldür tek rehberin, düşkün mazlum yetimlere ulaşsın o gür sesin. Bağlandık bizler bu yola, yürekten yana yana. Sen de katıl şu kervana. Verdiğindir hep senin, verdiğin senindir senin.